Ağlamadım ve duygusallaşmadım diyebilirim. Ee, onun dışında ay çok heyecanlıyım. Hala şu anda böyle bir heyecan bitti ama aslında yeni başlıyordu diyebilirim. Bir yandan da ama bitti. <laughs> Bakar mısınız? Altın ablam çiçeğimi yapmış benim için. İnanılmaz şekerdi. Annem çok tatlıydı. Babam çok tatlıydı. Aa, çok güzel böyle çektik fotoğraflar. Türkçe şarkılar böyle nin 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 falan dans ediyorduk. Bunların hepsini videolarında paylaşacağım sizlerle. Ama böyle bazılarını normale paylaşacağım. Birçok özelleri de sizler için paylaşacağım. Ee, onun dışında her şey çok güzel. Wow. Her şey çok güzel. Hak ettim ya.